Merhaba dostlar, merhaba. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere e, Çiçekli'de Muğla, Ula, Ula ile Karabörtlen arasındaki e, Radyocu Kemal'in yerini tanıtacağım. Kahvaltısını tanıtacağım. Kahvaltılık mekanları tanıtmaya devam ediyorum sevgili dostlar. Merhaba dostlar, merhaba diyerek başlayalım. Barış Manço'yu da yad etmiş olalım. Mekanı cennet olsun. Sevgili dostlar, Karabörtlen Ula arası, Muğla Köyceğiz arası. Yani bu kestirme yol var burada. Kestirme yolda Radyocu Kemal'in yeri az ileride. Tabelası da burada. Evet, Radyocu Kemal'in yeri. Özay Arıcı. Numara, telefon numarasını görüyorsunuz. Gelmeden önce mutlaka arayın, rezervasyon yaptırın ya da gelin bekleyin birazcık. Bazen yoğun oluyor, bazen normal. Genelde yoğun oluyor, çok yoğun oluyor. Radyocu Kemal'in yeri, köy sofra, köy kahvaltısı, ekşili köy tavuğu ve dolması. Radyocu Kemal'in yeri arkadaşlar, giriş burası. Alkolsüz. Giriş burası şöyle. Çam ağaçlarının içinde harikulade bir yer. Şöyle. Burada park yeri. Evet sevgili dostlar, Radyocu Kemal'in oraya geldiğinizde oranın e, Radyocu Kemal daha çok ekşili tavuğuyla çok e, tanındı yıllarca. E, ben on yıldır falan gelip giderim yani. E, aslında biz akşam geliyoruz, sabah geliyoruz. Yani pek fırsat olmuyor. Bir de burada Radyocu Kemal'in orada kuşlar var. Burada hayvanat bahçesi, küçük bir yer var. Çok başarılı gerçekten. Onları sizlere göstereyim biraz isterseniz. Evet arkadaşlar, Radyocu Kemal'in oraya geldiğinizde böyle bu kuşları da görebilirsiniz. Evet. Baba. Bülbül. Bülbülü kafese koymuşlar. Ne demiş? Ah vatanım demiş. Ah. Bir de işte güvercinler var arkadaşlar burada. Gelip buraya biraz zaman ayırırsanız tavşanlar var. Ben kaç senedir gelip giderim işte. En az on senedir falan görmedim. İlk defa görüyorum yani. Demek ki gözden kaçırmışız. İşte arkadaşlar burada da işte ee, papağanlar var. Değişik değişik kuşlar var arkadaşlar.
Eğer çocuklarınızla gelirseniz buraya ideal bir yer. Tabi buradan telefonla çok gösteremiyorum çünkü şey var. Burada küçük bir kuş bahçesi gibi bir şey. Renk, rengarenk kuşlar. En iyisi kendiniz gelip bakın. Oy! Burada Kars'ta Kars kazları diyecektim. Kazlar var. Kazlar, nasıl biz bunları kaçırdık burada ya? Nasıl gözden kaçırmışız biz bunları burada? Vallahi şurada bir de deve kuşu var herhalde. Şöyle. Aa, evet, çok, çok güzel. Deve kuşu. Fethiye Kaya'da görmüştüm böyle bir şey. Deve kuşu herhalde. Evet. Oldukça farklı kuşlar var. Oy! Oy! İyi pazarlar. Orada bak rengarenk şöyle. Arkadaşlar gelip bakın en iyisi. Böyle yerlerde bence çok önemli olan bir şey var. Mescit. Mescidin olması gerçekten çok iyi. Radyocu Kemal'in orada arkadaşlar. Farklı olarak kuşlar var. Ondan sonra bir de genelde her yerde var ama bu kadar güzel yapmıyorlar. E, mescidi geç, geçiştiriyorlar. Onun için burada mescit de var. Radyocu Kemal'in orada mescit de var. Sevgili dostlar, Radyocu Kemal'in yeri, Radyocu Kemal'in yerinde şöyle arkası ormanlık. Şöyle kuş sesleri, ifil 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 esen bir yer. Evet sevgili dostlar, Radyocu Kemal'in yerinde artık alkol yok. Yani Radyocu Kemal'e gelirken alkol getirmeyin. Burada da alkol istemeyin. Nereden biliyoruz? Şöyle göstereyim ben size. Radyocu Kemal'in yerinde artık alkol yok. Evet. Değerli misafirlerimiz, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi iki itibaren, tarihinden itibaren iş yerimiz alkolsüz hizmet vermeye devam edecektir. Dışarıdan getirilen alkol kabul edilmeyecektir. Tebrikler. Evet arkadaşlar, şu renklerin renklerin güzelliğine bakar mısınız? Renklerin güzelliği. Renklerin Şöyle sonbahar. Sonbahar ve renkler. Evet sevgili dostlar, Radyocu Kemal'in yeri şöyle sessiz, sakin. Ondan sonracığım çam, çam kokusu ve acayip güzel oksijen. Bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Çocukları da yine unutmamışlar burada da. Şöyle çocuklar bir yerde çocuklara saygı duyuluyorsa bu güzel bir şey arkadaşlar. Çocuklara da güzel şey yapmışlar. Evet. Radyocu Kemal'in yerindeyiz arkadaşlar. Böyle harikulade güzel masaları, sandalyeleri, kondisyonu, duruşu, her şeyi çok güzel. Kedi var. Kedi kaçacak benden, bakayım bir. Hıh, bak kaçmıyor. Gel. Gel. Kedi bir yerde, eğer bir yerde sokak hayvanları sizden kaçmıyorsa oranın halkı iyidir. Hıh, gel. Bir yerde sokak hayvanları sizden kaçmıyorsa oraya gidin arkadaşlar. Bak bu kaçmıyor demek ki. Gel. Evet sevgili dostlar, tek kişilik kahvaltı bu. Ben burada en çok sevdiğim şu görünüyor. Zeytin, bal, kaymak, tereyağı. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Şurada da maydanozun güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel duruyor. Şöyle. Şöyle orman, çam, or, çam ormanlarının içinde. Şöyle devam edelim. Şurada tereyağlı, tereyağlı yumurta, köy yumurtası. Radyocu Kemal'in oradayız arkadaşlar. Çayımız. Kahvaltımız bu. Evet sevgili dostlar. Kahvaltı mekanlarını seçiyorum, böyle arıyorum en güzellerini. Şu da şöyle. Şöyle bakar mısın şu güzelliğe? Şöyle. Ondan sonra şöyle burada bak şey var. Ee, zeytin var, çok güzel. Hepsi çok güzel ya. Şurada üzüm. Hmm, üzüm reçeli.
Biraz yiyeyim, yine devam ederiz. Böyle tereyağlı köy yumurtası. Oh, mis gibi arkadaşlar. Köy yumurtası oldu her haliyle belli. Tereyağlı olması ayrıca güzel. Evet sevgili dostlar, arada <coughs> ne yaptım biliyor musunuz? Ee, yumurtayı bitirdim. Şimdi burayı biraz tarihçesini aslında anlatmak lazım. Ben diyeyim on, siz deyin yirmi yıldır. E, Radyocu Kemal'in yeri e, Çiçekli'dedir. E, burası kimse yokken, yani böyle spesifik e, serpme kahvaltı, çok özel şeyler vermezken burada vardı. Köy ekmeği vardı. Ondan sonra yani burada burası herkes tarafından çok rağbet gören bir yerdi. Hala öyle. Ekmek böyle. Sonra ekşili tavuk dediğin zaman bu yörede belki de genel olarak, yani bilmiyorum ne kadar, yani e, ekşili tavuğun mucidi, burası mucidi gibidir. Belki başka yerde de vardı ama ekşili tavuğu herkes burada bildi, burada tanıdı. Şöyle şimdi kahvaltısıyla, atmosferiyle rüya gibi bir yer bana göre. Ee, çam ormanlarının o içinde olması, ondan sonra e, personelin, çalışanlarının, sahiplerinin gerçekten işe çok büyük saygı duymaları e, çok önemli arkadaşlar. Bir de alkolün olmaması, burada alkol artık vermiyor olmaları beni son derece mutlu etti. E, bundan mutlu olacak birçok insan da biliyorum vardır. Onun için burası e, uğrak yeri yapmanızda fayda var burayı. İşte şeyden, Karabörtlen'den Ula'ya giderken sağ tarafta Radyocu Kemal'in yeri. Zaten bilen biliyordur. Mesela bizim arkadaşımız var bir tane, e, Metin Metin Okur. E, Sefa Merve'nin ortaklarından işte, e, birisi. E, dünya çapında bir arkadaşımız. Onunla bir gün konuşurken dedim ki radyocu oğlum bilmez miyim orayı dedi. Mesela Gürol'un yeri var Oyru'da, bilmez miyim? Yani böyle spesifik kült yerler var. Bu kült yerleri zaten lezzet avcıları asla kaçırmazlar. Kimseye de söylemezler. Sadece ben gideyim, başka kimse gitmesin isterler. Misafirlerini ağırlarlar. Ondan sonra yani böyle burası bu bağlamda gerçekten e, çok eski, çok kült, çok özel bir yer. Radyocu Kemal'in yerine mutlaka ama mutlaka deneyin. Benim de selamımı söyleyin. Gurme YouTuber'ın selamı var diyeyim. Ben kahvaltıma devam edeyim. Elle yemeye özen gösteriyorum arkadaşlar.
Benim kahvaltıyı arılar da yiyor. Doğal olduğu için arılar hemen onu anlıyorlar, seziyorlar, tak saldırıyorlar. Şöyle. Şunu mesela görüntüsü bana çok hoşuma gitti. Çökelek. Burada çok ilginç olan şurada şey var. Ee, üzüm reçeli var. Şöyle. Hmm. Değişik lezzet. Ayva reçeli var şöyle. Ayva dedim ama kuşburnuymuş arkadaşlar. Kuşburnu. Şöyle bal var mesela, çok güzel. Ha şu bak arı kondu oraya. Sevgili dostlar, yani benim en çok tercih ettiğim doğal, az, öz e, kahvaltı. Yani doğal olsun, gösteriş değil, daha çok lezzetli ve kaliteli olsun, katkısız olsun. Yani böyle en doğalı olması gerektiği gibi olsun, onu tercih ediyorum. O da e, Radyocu Kemal'da. Ben böyle yerleri zaten hep araştırıp buluyorum. Oraları daha çok sizlere e, tavsiye ediyorum. E, kanalıma mutlaka abone olun. Gurme YouTuber, beğeni, yorum unutmayın lütfen arkadaşlar. Yani ben e, yarım saatlik yoldan geliyorum buraya. Buradan da yarım saat, bir saat sadece yolculuk yapıyorum böyle yerlere gelmek için. Bazen iki saat, bazen beş saat sürüyor bunlar. Onun için lütfen arkadaşlar yorum, beğeni, kanalıma abone olun. Teşekkür ederim. Rüya gibi Radyocu Kemal. Ekşili tavuğu unutmayın. Ekşili tavuk çok önemli burada. Kahvaltıdan her şeyden daha önemlisi ekşili tavuk. Bir kere yerseniz asla hep buraya gelmek istersiniz. Kahvaltı da öyle ama ekşili tavuk ana çıkış noktaları buranın. Bu Radyocu Kemal'in ee, ana çıkışı ekşili tavuk. Evet, çocukları unutmamışlar. Bu çok önemli. Çocuklara saygı var. Çocukların mutluluğu onlar için önemli. Radyocu Kemal'in yeri çocukları unutmamış.
Evet, Radyocu Kemal'in yerindeyiz. Bol bol radyolarımız var.
Buradan istiyorum oğlum.
Herkes tarafından çok rağbet gören Radyocu Kemal'in yeri. Motorcuların da uğrak yeri. Selam sevgili dostlar. Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, eşinle, çocuğunla, ailenle güzel bir yerde serpme kahvaltı, açık bir kahvaltı yapmak istiyorsun. Ama orada alkol var diye gidemiyorsun. Zamanlı olmuş aile, çocuklar falan filan. Evet, orası burası. Radyocu Kemal'in orada alkol yok. Güzel bir kahvaltı var. Enfes bir atmosfer var. Harikulade kahvaltı var. Yani alkol yok. Eskiden burada vardı alkol. Çoğu insan belki de gelmiyordu. Şimdi Radyocu Kemal, Kemal'in orada artık her şey enfes. Her şey çok güzel. Alkol yok. Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Radyocu Kemal'in yeri Çiçekli Ula. İsmi bile Çiçek. Çiçekli de. Köyün ismi bile Çiçekli. Yani ne kadar güzel bir yer biliyor musunuz? Anlatamam size. Radyocu Kemal'in yeri. Çiçekli'de. Alkolsüz.